Ha, okey, başlıyoruz. Acaba video çekmeyeli kaç sene oldu? Bakayım. Sadece bir ay olmuş. Niye o zaman bir sene geçmiş gibi hissediyorum ben? <laughs> Neyse. Introm neredeydi acaba? Bu olabilir mi? Bu benim introm değil. O kadar görkemli değildi ki. Acaba bu mu? Yo ya, bu benim yok artık. Yok artık canım. Bu değil, bu değil. Bu da değil, bu da değil. Bu kadar şey olamaz. Profesyonel değilim ben. Heh, buldum. Hay. Merhaba gençler, bayanlar, baylar, kadınlar ve çocuklar. Aynı şey, bayanlar ve baylar. Bayanlar ve baylar. Hayır, şimdi bayanlar ve baylar deyince feministler kızıyor. Baylar ve kadınlar. Ne alakaysa. Evet arkadaşlar. Uzun zamandan sonra video çekmek ve sizlerin karşısına çıkmak iyi bir şey. Yani hastaydım biliyorsunuz. Bir önceki videomda söylediğim gibi hastaydım. Oğlum niye bura kapkaranlık lan? Aa, arka taraf full karanlık kardeş. Niye arka taraf karanlık? Evet. Şimdi bugün hastalandığımdan dolayı işte hocam bana işte bir kitabın sayfalarından kaç sayfaydı? 5 sayfa mı ne ödev verdi. Onu arıyorum bugünden beri. Kitap arıyorum yani. Bütün gün onu yapıyordum. Kitap aradım durdum, bir kitap bulamadım. Kütüphanelere gittim falan filan derken dedim artık başlarım böyle işi. Yani aslında video da çekiyorum. Ve her kütüphanede de video çekim, yani içeride çekim yasak olduğu için de bir şey aktaramadığımı düşündüm ve bugün karnım da acıktı. Ve hastalığımdan dolayı tat alamadığım için uzun süredir canım tatlı bir şeyler çekiyor bu aralar. Ve onları yediğim için, davar gibi yediğim için de şişmanlıyorum. Sizlere kendimin 2021 planını açıklıyorum arkadaşlar. Kilo vermek. Kilo vermem lazım. Eskiden ben kaç kiloydum? Aslında bu benim kilo vermiş halim ama tekrar şişmanlıyorum. Ben normalde normal bulduğum kilom 85 ya da 80 arası bir şeydi. Ben şu an 87 kilo olduğum için bu benim tombul olduğum anlamına geliyor. Ve bu yüzden de kilo vermem lazım. Ama <laughs> kendi boğazıma da dur diyemiyorum. Sizlere bugün aslında kütüphanelere gidip ne bileyim biraz kütüphaneleri göstermek istemişimdir ama istemiştim ama bu içeride çekim yasak olduğundan ve ben de hiçbir şey çekemediğimden dolayı sizlerle birlikte saçma sapan bir tatlı sandviç yemeye karar verdim. Ve her mini marketin, hani bir ara onigiri videosu çekiyordum, hatırlıyor musunuz? Böyle ne deniyor ona? Yosun içi pilav yiyordum. Eski videolarımda var. Onu böyle sağlı solu bir yere koyarım onu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama arkadaş şuraya bak ya. Elf gibi parlıyorum ya. Arkadaş bu kameraya ne oldu? Allah Allah. Bakayım. Şöyle yapayım. Oo, daha pay şeyim. Şunu şöyle kapasak ne olacak? Ha, kapasak daha siyah olur. Understand. Neyse işte.
Ne diyordum lan ben? Ne dediğimi de unutturdunuz lan. <laughs> Evet, bugünkü neyse çok boş yaptım yine her zamanki olduğumdan dolayı. Çünkü bu benim yaklaşık bir ay içinde çektiğim ilk videolardan biri. Yani ilk videomu çekiyormuşum gibi bir heyecan var şu an. Neden var hiçbir fikrim yok. Mini marketlerdeki tatlı sandviçleri deneyeceğiz arkadaşlar. Hangisi daha iyi ona göreceğiz. Ne kadar da ailem bunu kimse izlemez dediği halde ben bunu yapmaya devam ediyorum. Neden mi? İşte motivasyon <laughs> konuşması geliyor. Yok öyle bir şey arkadaşlar. İşte canım çekti ya, sadece o. Neden bu videoyu çekiyorum biliyor musunuz? Canım çekti. Buraya araba nasıl sığdırılıyor acaba? Şöyle ben şuraya arabayı koyarım aga. Zaten buradan da çıkar giderim. Size alıp geleyim, siz de görün. Evet, aldım arkadaşlar. Şimdi sizlere göstermek istiyorum şöyle bir şey. Bakın. Anasının ki parlıyor bu. Aynen bakın, bu sandviç normal ekmek, benim suratıma gösterme bakın. Bu. Bunu aldım. Aynen bu yani her mini markette satılıyor. Onigiri gibi bir şey. Onigiri bu arada yani yosuna sarılmış pilav. Yani Japonya'ya gelenler için bir şey, başlangıç gibi düşünün bunu. Bunlar yani böyle şeyler bir sürü şey var. Hani mini marketlerde bir sürü böyle acayip şeyler satılıyor. Acayip derken yani bu acayip bana göre. Yani bildiğin ekmek arası krem şantili ekmek. Yani bildiğin ekmek bu. Sandviç. Tatlı sandviç. Neyse bunu ben yiyeyim arkadaşlar. Bu arada ben bunu yaklaşık yani hayatım boyunca ben bu ekmeklerden hiç yemedim. Yani şimdi yalan söylemek gibi olmasın. Bir düşüneyim hayatımda. Yani buradaki hayatımda düşünüyorum. Hayır, yemedim. Hiç yemedim aynen. Merak etmişimdir ve hiç yemediğim için tatlarını da bilmiyorum. Şimdi bakalım aynen. Sandviç arkadaşlar, bu arada sandviç şuradan açılıyor. Böyle açma yeri var. Ya arkadaş niye benim suratımı alıyorsun ve niye böyle güzel güneş vuruyor bana? Şöyle cart diye. Evet, sandviç bembeyaz. Aynen buradan cart diye yapıyoruz. Aynen bakın şöyle çilek. Bu ne acaba? Çilek var. Çilek, mandalina, ortada da şey var. Ne lan bu? Şeftalimiz var. Gerisi dışarısı normal ekmek. İçi de krem şanti, yani beyaz krem şanti. Bu nerenin lan bura? Bu Family Mart'ın. Aha. Oh my god. Vay canına. <laughs> Vay canına. Bu tatlı bir ekmek. Bence bu uymamış. Aa. Ekmeğe krem şanti sürmüşsünüz gibi tadı var. Yani sürmüşsünüz derken sürmüşler bayağı. Yani ekmeğin içine krem şanti sürmüşler. İçi tatlı, dışarısı böyle tuzlumsu bir şey. Sarıyorlar yani. Kötü de değil ama ya ne bileyim. Kötü değil öyle söyleyeyim. Yani çok güzel. Aa aman Allah'ım aşık oldum falan olmasa da yani bakın bildiğiniz krem şanti. Görünüş olarak güzel zaten. Normal dışarısı gerçekten normal ekmek şu yanları. Yani tatlı ekmek falan da değil. Bildiğiniz o tuz yani ekmek, bildiğiniz ekmeği hissedebiliyorsunuz.
Evet yani. Bu arada diyet yapacağım yapacağım deyip ekmek arası krem şanti yemek gerçekten inanılmaz. <laughs> Evet yani bu yani biraz şeydi ya böyle içim ımıştı ya. Neden acaba? Bir böyle içim kötü oldu. Bir kötü hissettim kendimi. Bildiğiniz tatlı ekmekti arkadaşlar. Yani gelince yiyin de. Bu nedir arkadaş? Süper arabalar geçiyor ya. Kardeşim millet zengin zengin. Bura nere lan? Aga bura benim ev değil aga bura ne? Yani kötü de değildi güzel de değildi yani. Şimdi ne desem böyle içim bir şey oldu ya. <laughs> Şimdi anlatması şey olacak. Şimdi yine babam bana kızacak ama. Hani böyle şey olur ya böyle. Kakanızı yaparken hani böyle oturursunuz, kakanız suya böyle şap diye düşer de böyle hani popişinize <laughs> o su böyle hani böyle bir hani böyle hop merhaba der ya hani böyle popişinize böyle bir suratınız böyle lan acaba böyle bir şey olur hani böyle. Hani böyle lan anasını böyle hani bir kötü olur ya içiniz. Aynı o oldu şu an bende. Yani tadı öyleydi, öyle söyleyeyim. Yani kötü de değildi sonuçta yani biraz daha böyle şey olduğunu düşünün. Bir de onun bile Trabzon ekmeğinin içine olduğunu düşünün. Daha kötü olabilirdi. <laughs> Canım Trabzon ekmeği çekti. Bu arada arkadaşlar ben hastalığımdan dolayı tad almıyordum. Yani hiçbir tad almıyordum. Gerçekten. Ya yeni yeni gelmeye başladı. O yüzden böyle tatlı şeyleri yemeyi seviyorum. Şimdi yani altta yorumlarda yazabilirsiniz işte ya kilo verecektin niye tatlı yiyorsun falan filan da yani. Evet arkadaşlar verecektim de onu ben veririm. Yani merak duygum da var benim. Merak ediyorum. Burak Kolsoku girişi. Fuck man! Şu an okulum yok arkadaşlar. Kış tatiline girdim. Kış mı galiba? Şu an benim 3. sınıfım bitti. Ama sınavlarımı veremeden bir şekilde bitti. Ne saçma bir bitişse artık. Yani online ders yaptığım için sınıfları atladığımı hissedemiyorsunuz. Şu an ben 4. sınıfım. Son senem. Ve burada son sene öğrencileri okul bitiriş kompozisyonu yani Sotsuron diye bir şey var. Sotsugyo Rombun. Belki daha iyi bilenleriniz olabilir. Benim Türkçem biraz zayıf. Okul bitiriş kompozisyonu diye bir şey var. Yani okulu bitirmeden önce 20 sayfalık bir kompozisyon yazıyorsunuz. Okuduğun bölümle alakalı. Belki Türkiye'de de vardır. Hiçbir fikrim yok. Belki yoktur. Bilmiyorum. Benim okulumda var ve ben onu yazmaya çalışıyorum. Şimdiden düşünmeye başladım çünkü 20 sayfa bir kompozisyon ve Japonca yazmak biraz zor olabilir. Yani çünkü ben bir Japon değilim. O yüzden şimdi onları düşünmeye aslında kütüphaneye gitmiştim. Yani şu videoyu çekmeden önce. Kompozisyonu açıklamak gerekirse şimdi sizlere nasıl bir örnek verebilirim? Kompozisyon dekana gidiyor. Harry Potter gibi düşünün, tamam mı? Şimdi Harry Potter dünyasını hepimiz biliyoruzdur. Bilmiyorsanız da gidin izleyin, videomu izlemeyin. <laughs> Yani onu izleyin ilk önce, sonra gelin.
Şimdi Harry Potter dünyasında şey olur yani böyle. İşte Gryffindor, Hufflepuff, Slytherin, bir de ne, Ravenclaw mu? Böyle 3-4 tane şey var. Sınıf var ya. Ve bunların hepsinin başı da Dumbledore, dekan yani. Şimdi ben kompozisyonumu yazıp şimdi ben Gryffindor'da olduğumu düşünün. Kompozisyonumu yazıp işte neydi o? McGonagall'a veriyorum. Yani benim hocama veriyorum. O da okey derse Dumbledore'a gidiyor. Yani öyle bir sistem var. Direkt dekana veremiyorsun. Yani hocam işte bu bitti bak diye veremiyorsun. Bence Türkiye'de de vardır. Bir tek Japonya'da olması imkansız çünkü. Vardır. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Varsa da var diye yazın. Yani olayı hiçbir alakası olmayan insanlara anlatmak gerekirse Harry Potter örneği gibi olmasını tercih ederim ben şahsen. Yani bunu 20 sayfa bir kompozisyon yazmak biraz benim için zor ve bir senemi alacaktır. 20 sayfa çünkü 20 sayfa ekonomi hakkında yazmak zor. Yani 20 sayfa YouTube hakkında yaz deseler belki yazabilirim. <laughs> Ama ekonomi hakkında yazmak biraz zor. Yani yapmaya çalışıyorum bu aralar. Sonra işte karantina, yani evde durduğum zamanlarda full Star Wars, yani oyun oynadım arkadaşlar. Oyun oynayıp dizi izledim. Oyun oynayıp dizi izledim, uyudum. Yani şu döngüye girmiştim. Oyun oyna, dizi yok. İlk önce dizi izle, sonra oyun oyna. Sonra tekrar dizi izle, uyu. Banyoya gir, uyu. Böyle bir loop'a girmiştim bir ay boyunca. Haliyle kilo da aldım. Bakın gıdığım çıktı artık. Yani gıdıklarım çıkmaya başladı. Hala yemek yiyorum. <laughs> Aşırı da yemek yemiyorum ben bu arada. Yani çok fazla yemek yiyen bir insan değilim de hayatımda spor yok. O yüzden hayatıma 2021'de hayatıma sporu sokmaya karar verdim. Hani ne bileyim bir koşu olur. Ya da bir halı saha maçı olur. Bilmiyorum yani ne yapacağımı, bizim o hani benim tayfayı biliyorsunuz. Hayrettin Mikail. 3 kişiyiz ama hani onlarla bir haber kararlaştırıp ne yapacağımıza konuşmamız gerek. Yani bir şeyler yapabiliriz belki üçümüz. Neden olmasın? Paintball belki olabilir. Yani hayatıma biraz spor aktivitesini eklemeye çalışacağım 2021 yılında. Ama tabii ki de tatlı sandviç <laughs> almaya gidiyoruz şu an. Biraz şey oldu, ters köşe oldu ama şu an 21 yaşındayım. Ve 60 yaşındaki bir dede gibi hissediyorum. Yani koltuktan kalkarken belim ağrıyor arkadaşlar. <laughs> Hani bu normal değil. O yüzden spor yapmam lazım diye düşünüyorum. Ay boyunca ne yaptın diye sorarlarsa cevabım dizi izleyip oyun oynamak oldu. Oyun oynuyorum derken oynadığım oyunları söylüyorum. Formula 1 2020 oynadım. Çok güzel oyun. Ama benim direksiyon setim yok. O yüzden böyle çok güzel dönemiyorum yolları. Star Wars oynadım. Bedava olmuştu çünkü. Netflix dizilerini izledim. Yani öyle bir şeyim öyle geçti. Bir ayım. E peki siz sorabilirsiniz şimdi. Lan bir ay boyunca evde dizi izleyip oyun oynayacak şeyin varsa niye derslerini vermiyorsun diyebilirsiniz. Hatta annem bunu diyebilir. İzleyen annem. Yani ne bileyim içimden gelmedi ya. <laughs> İçimden gelmedi ya öyle. Yani çok çok da kasmaya gerek yok bence okul olayını diye düşündüm. Allah'ım inşallah annem babam uçan tekme atmaz. Neyse ikinci dükkana geldim arkadaş. Şu an Lawson'a geldim. Hop, şöyle Lawson'a Bildim. Aa, motherfuck ya, yine acayip yere çekiyorum. Arkadaş ben bu arabaları niye park edemiyorum ya? Şuraya bak, özürlü gibi park ediyorum, lanet olsun. Neyse kamyon çekiyor anasını satayım buraya, ben çekemiyorum ya. Arabayı çekemiyorum. I have a problem. Ay inşallah burada sandviç vardır. Neyse ben yine sandviç alıp geliyorum arkadaşlar. Lan kapı gidiyor. Yokmuş arkadaşlar Lawson'da. Yani bu geldiğim yerde yokmuş. O yüzden başka yere gitmeye düşündüm şu an. Neyse gidince görüşürüz. Yani ben burayı çekmeyi düşünmüyorum. Nereye gitsem acaba? Nerede var ya Lawson? Neyse bu geldiğim yerde yokmuş. Başka bir dükkanına gitmeye çalışacağım. Oraya varınca tekrar gidip alıp gelip yerim. Bekleyin. Aynen ikinci dükkana geldim arkadaşlar. Şimdi buradan almaya çalışacağım. Alıp gelip yiyeceğim. Bekleyin. Dur. Evet bilin bakalım ne oldu? Arkadaşlar şimdi sandviç almaya gittim ben. Yani bir şey aldım ama sandviç değil. Sandviç almaya gittim. Sandviçin arkasını okudum. Domuz jelatininden, yani jelatin vardı ama domuz jelatini olduğunu bilmiyorum. Jelatin olan şeyleri yiyemiyorum ben. Normal bir insan da yemez yani. Bir Türk insanı da yemez jelatinli bir şeyi. Sandviçte jelatin vardı. Yani jelatin domuzdan yapılan bir şey olduğu için ben video için domuz yiyemem. <laughs> O yüzden ben de başka bir tatlı aldım ama bu da Lawson'unmuş. Hani şöyle meyveli turta, meyveli turta aldım. Sandviç değil ama hastalık geçirdik işte. Bu arada her 10 dakikada bir su içiyorum. Hayrettin bu sana gelsin kardeşim. Bak 10 dakikada bir su. Aga su. Su içmek önemli. <laughs> 10 dakikada bir su içerseniz boğazdaki virüs aşağı gidiyor. Hayrettin Güney. Şuraya <laughs> şak diye yazarım. Neyse işte meyveli turta aldım ben. Bunu da hiç yemedim hayatımda. Her yerim krem olacak inşallah. Araba da krem bu arabada yenecek bir şey değil. <gasps> Bakın şöyle. Bildiğiniz turta, meyveli turta. Çilek akmış. Çilek akmış, her şey akmış arkadaşlar. İçinden geçilmiş bunun. <laughs> Arkadaş taşırken yok mu ettiniz? Şuraya bak ya. Yemin ediyorum bak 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 şuraya bak Allah'ım. Bu yaklaşık 3 dolardı bu arada. Yok. 275 yen olduğuna 2,5 dolar diyelim. 2,5 dolar falan da bu. Aynen şöyle güzele benziyor. Kivi var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kivi, mandalina mı lan bu? Mandalina ya da portakal ya da mango da olabilir. Şu mango da olabilir. Bilmiyorum. Çilek zaten bir tane var. Burada böyle süs diye koymuşlar bir tane. Bir de şurada var. Yok olmuş. Evet bu böyle camış gibi yemelik mi acaba? Aa, güzelmiş. Çileğin tadı güzel. Kivinin de tadı güzel. Ya arkadaş bunları ye ye davar gibi olacağım ya. Dökülme. Arabaya dökülme sakın. Üstüme dökülebilirsin. Ha, turtası güzelmiş. Üstündeki meyvelerden tadını alamıyorum. Lan gurme gibi bir şey oldum. Yani gurmeler aa çok güzel yok. İşte ben bunu bir yerde yedim falan dedikleri için. Ben bunu hiçbir yerde yemedim. Hayatımda ilk defa yiyorum turta. Meyveli turta. Yani öyle ahım şahım bir şey yok. Bunu almayın arkadaşlar. Paranıza yazık. Gerek yok buna. Yok yok vallahi bak. Kurabiye alın. Üstüne çikolata sürün ya da krema alın. Kurabiyenin üstüne krema sık aynı.
Meyvelerin tadı yok çünkü. Meyveleri de şey al böyle. Böyle kutuda satılanlardan al. Üstüne koy kardeşim. Devam et. Bu iyi bir şey değildi. Bunu beğenmedim. Neyse. Videoyu kapatayım ben bunu camış gibi gömeyim. Sonra Seven'a gidelim. Seven'daki şey sandviçini de yiyelim. Videoyu kapatırım. Yani çok uzun oldu bu. Seven mini marketine, 7-Eleven mini marketine gidiyoruz. Yani hayatımda ilk defa meyveli turta yedim bu arada. Yani mini market turtasını demeyeyim. Yani gerçekten meyveli turta ilk defa yedim hayatımda. Galiba meyveli turta sevmiyorum ben. Onu anladım bunda. <laughs> Daha demin yediğimden. Yani belki meyveli turta sevenler belki sevebilir bu arada. Bu benim şahsi görüşüm. Bu zaten yemeklerin hepsi şahsi görüşüm. Yani belki siz yiyip aman Allah'ım böyle bir şey görmedim diyebilirsiniz yani. Bu normaldir. Da galiba ben meyveli turta sevmiyorum. Önüne bak teyze, üstüme çıkacağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sizlere bir şey açıklamak istiyorum arkadaşlar. 7-Eleven'a geldiğimde de sandviç yoktu. Yani bu sandviçler herkes seviyor mu ben anlamadım ya.
Fuck this shit, I'm out.
Merhaba arkadaşlar, bu videonun devamı olacak çünkü dün bulamadım 7-Eleven'da. İki tane yere gittim ama bulamadım, ama bugün gittiğimde bulabildim. Bu da 7-Eleven'ın sandviçi. Biraz acele olacak çünkü yani artık yeter, video kaç dakika, 18 dakika video mu var arkadaş? Yani 7-Eleven'da aynı daha güzel gözüküyor bu arada. Yani 7-Eleven normal 7-Eleven bildiğin sandviç. Bu çilekli sandviç yani şey falan filan yok. Bu daha pahalıydı Lawson'a göre. Lawson 275 yendi. Bu 386 yen. Yani yaklaşık 4 dolar. Biri 2,5'tu, biri 4 dolar. Bakalım bunda sadece çilek var. Hop alta düşme. <gasps> Bilgisayarıma düştü. Bunda sadece çilek var. Ötekinde daha çok meyveler vardı. Bu daha güzelmiş. 7-Eleven'ınki güzel. Arkadaş adamlar yapıyor ya. 7'inki daha güzel. Ekmeği de güzel. Yumuşak ekmeği de. Aynen yani bu acele bir video oldu. Bulamadım. Yani başka yerlere de gittim bulamadım. Bunu çekerek daha çok videoyu uzatmak istemem yani. 20 dakika yarım saat video çekmek istemiyorum yani. Yarım saat kimse video izlemez. Ben de izlemem. Sen biraz böyle aceleye geldi. Bitiriş konuşmasını da böyle <laughs> yapacağım. Biraz saçma bir video olduğunun farkındayım ama yani bir ay sonra çektiğimi düşünürsek beni affedin. Neyse görüşürüz, ben montaja devam ediyorum. Bunu da yerim. Hadi bay bay. Bu arada çekmemi istediğiniz bir video varsa altlarda yoruma yazabilirsiniz. Şu an Japonya'da o hal var yani, güzel yerlere fazla gidemiyorum. Hani her yer gezme yerleridir falan, kapalı. Bir yaklaşık 3. ayın 7'sine kadar o hal ilan edildi burada. Bir şey çekmek mi istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Bir şey yani bunu buraya kadar izlediyseniz eğer, yani izlememiş de olabilirsiniz.